Evet, iyi akşamlar herkese. Bir pazar akşamı haftayı kapatıyoruz. Umarım yarın sendromsuz bir pazartesiyle haftaya da başlayacağız. Haftayı kapatmadan evvel Yakam Fijital, Ruhum Marjinal mottolu kanalımda bugün yine dolu dolu bir içerikle sizlerle birlikteyim. Bugün başvuru tüyolarına değineceğim. Biliyorsunuz bir önceki videolarımızdan bir tanesinde mülakatın püf noktalarını anlatmıştım. Ama mülakata giden bir yol var neticede. Bu da başvurulardan geçiyor. Yıllardır İK profesyonel olarak şunu gönül rahatlığıyla belirtebilirim ki diyelim ki bir iş ilanı bir kurum tarafından yayınlandı. Buraya 1000 başvuru alındığını düşünebilirsiniz. Yani 1000 kişi o rolle ilgileniyor. Burada emin olabilirsiniz. 20 kişilik uzun liste neticede hazırlanıyor. İK profesyoneli ve ilgili bölümün işbirliği çerçevesinde işte o 20 kişi neticesinde 5 kişilik bir kısa liste doğrultusunda iş görüşmeleri ve mülakatlar gerçekleşiyor. Ve bir kişi sadece o işi kapabiliyor, o pozisyona yerleştiriliyor. Burada asıl mesele siz kendinizi o 1000 kişilik havuzdan nasıl 20 kişilik uzun listeye atabilirsiniz? Biliyorsunuz mülakata davet edilmek bu işin kritik noktalarından bir tanesi. Peki, başvuru tüyolarına madde madde yıllardır bu işin hem akademik hem de iş dünyasında çeşitli firmalardaki bilgi birikimimi de sizlerle bu vesileyle paylaşmış olacağım. Umarım faydalı olur. Umarım bugün anlatacaklarımı sizler de ihtiyaç duyduğunuz anlarda hayatınıza yansıtabilirsiniz. Bir defa ilanı ilgi duymuş olduğunuz, sizi cezbeden ilanı iyice okumak önemli. Anlamak, gerçekten size uygunsa başvuruda bulunmak. Yani her önüne gelen ilanı başvurmaktan ziyade daha seçici davranmanızı tavsiye ederim. Belki dönerler diye gereksiz yere fazla sayıda başvuru yapmanın hiçbir anlamı yok. Bunu samimiyetle söyleyebilirim. Neticede dönüş olmadıkça, işin biraz da bu tarafını düşünmek lazım. Moralinizin bozulmasına da sebep oluyor.
Bu perspektifle size uygun olmayan ilanlara başvurmamalısınız. Bir ilana başvurmadan önce iyice düşünmeli ve gerçekten bu rol bana uygun mu? Başarılı olabilir miyim bu pozisyonda? Bunu irdelemek kritik. Az önce de vurguladığım gibi düşünmeden rastgele başvurulan her ilana geri dönüş olmadığı müddetçe motivasyonunuz düşecektir. Ne istediğinize karar vermeniz de çok önemli. Bunu da biraz değinmek istiyorum. Bir uzmanlığınız yoksa veya yeni mezunsanız, yani üniversite eğitiminizi yakın zamanda tamamladıysanız hangi sektörde, pozisyonda çalışmak istediğinize karar vermelisiniz. Her telden çalar, ne iş olsa yaparım diyorsanız artık günümüzde o mantık pek işlemiyor ne yazık ki. Özellikle yeni mezun olan arkadaşlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Mutlaka hangi işe, pozisyona, neden istediklerine karar vermeleri ve bunu davet edildiklerinde mülakatlarda net bir şekilde anlatabiliyor olmaları çok önemli. Çevrenizde veya uzman kişilere erişebileceğiniz sosyal medya ortamlarında, biliyorsunuz dijital dünyada bu yönde araştırabilecek alternatifler de oldukça fazla. Yapmak istediğiniz işte uzmanlaşmış kişilerle iletişim kurmalısınız. Yani aslında üniversiteye girmeden önce belli başlı soruların yanıtlarını bulmak gerekiyor. Ne gibi sorular bunlar? Daha üniversite eğitimimize başlamadan önce bunlara kafa yormak lazım. Hangi mesleğe ilgi duyuyorsunuz? Bu mesleğin zor ve kolay yanlarının ne derece farkındasınız? İşte mesleğinizin gerektirdiği kişisel özellikler ve beceriler neler? Ne derece bunlara sahipsiniz? Geliştirmeniz gereken yönler veya kazanmanız gereken beceriler için neler yapabilirsiniz? Birçok şey işte bir kişisel farkındalık ve öz değerlendirme noktalarına gidiyor. Ne kadar kazanabileceksiniz? İşin maddi boyutunu tabii ki düşünmeniz önemli. O meslekteki çalışma koşulları neler? İş bulma olasılıkları nasıl? Kariyer basamakları neler olacak? Bunları mümkün mertebe olabildiğince erken öğrenmek ve aslında daha üniversite eğitimimizde buna göre uyarlamak da kritik.
Şu da önemli. Aradığınız ve ilgi duyduğunuz işin sevdiğiniz veya sevmediğiniz yanlarının da farkında olmak. Hani emin olun ben de şu anda bir İK profesyonel olarak yapmış olduğum işte belki işte 10 kalem iş tanımımda yapılacaklar vardır ve 8 tanesini içselleştirerek, keyif alarak yapıyorsam 1-2 tanesini de belki o işin gerekliliği doğrultusunda taşıyorum beraberinde. Dolayısıyla siz de yapmak istediğiniz işin hangi yönlerini seviyorsunuz, sevmiyorsunuz, bu konuya da hakim olmakta tavsiye ettiklerim arasında iş tanımı nedir, nasıl sorumluluklar almak gerekir gibi detayları bilmeliyiz ki işte mülakatta gelecek olası soruları yanıtlarken daha rahat ve kendimizden emin olabilelim. Özellikle yeni mezunların biliyorsunuz iş kapsamında çok fazla bir backgroundları olmadığı için deneyimlerinden fazla bahsedemeyecekleri için yapacakları işle ilgili ne kadar farkında olduklarını anlatmaları işi alabilmeleri için en güzel yoldur diye ifade edebilirim. Plan yapmak lazım tabii bir sonraki aşamada. Hangi kanalları nasıl kullanacağınızı belirlemeniz önemli. Kanallardan bahsederken tabii ki iş arayışı çerçevesinde, yani kimlerle iletişime geçeceksiniz, kimleri haberdar edeceksiniz çevrenizde. Neticede iş aramak ve iş avcılığına çıkmak, başlıkta da kullandığım gibi ciddiyet isteyen bir görev. Bunun için de planlama yapmak, titiz davranmak ve disiplinli bir şekilde ilerlemek önemli. Tek bir kanaldan başvurmak yerine birçok kanalı aynı anda kullanmayı da tavsiye edebilirim. Şirketin web sitesi, daha doğrusu favori şirketlerinizin web sitesini gözden geçirmeniz, LinkedIn Professional Business Networking platform olarak kullanmak, yine özellikle genç yeteneklerin, yeni mezunların ve öğrencilerin çok sahiplendikleri toptalent.co platformunu tavsiye edebilirim. Tüm kanalları aynı anda etkin bir şekilde kullanmak, alternatiflerinizin fazlalaşması açısından son derece önemli. Şu kanal daha etkili diyemeyeceğim, inanın. Bakın nereden iş bulacağınız hiç belli olmaz. Ve bunu sürdürülebilir bir çerçevede, yani her gün mutlaka atlamadan ilanlara bakmalısınız. Böylelikle o gün ilk kez çıkan bir ilanı kaçırmamış oluyorsunuz.
İlk başvuranlar arasında ilan yayınladığında bulunmak bir bakıma önemli. Neticede karşı tarafta o rolle ilgilenen değerlendiriciler işte o uzun listeyi oluştururken ilk haftada gelen başvuruları genellikle radarlarına alıyorlar. Yine bazı iş arama ve başvuru kanallarından bahsetmek gerekirse, tabii Türkiye'de kariyer.net yıllardan bu yana varlığını sürdürüyor. Burada CV'nizi güncel, aktif olmanızı, aktif tutmanızı tavsiye ederim. Biliyorsunuz birçok headhunting yapan firma var. Danışmanlık şirketlerine CV'nizi gönderebilirsiniz. Yine LinkedIn'deki üyeliğinizi güncel tutmak, ilanları takip etmek, alanınızla ilgili bağlantılar kurmak, bunlar önemli. Sadece bağlantı talebi göndermeyin. Kendinizi bir nevi fark ettirmeye de özen gösterin. Kariyer fuarlarına katılmanızı tavsiye ederim. Birçok firma burada profesyonellerle temsil ediliyorlar. Özellikle İK alanda çalışan kişilerle burada networking imkanı sağlayabilirsiniz. Şirketlerin tabii yakın radarınızda olan, takip ettiğiniz, çalışmayı arzu ettiğiniz firmaların sosyal medya hesaplarını takip edin. Belki CV gönderilecek şirketler listesi yapabilirsiniz. Yine şirketlerin web siteleri üzerinden de başvuru alınıyor. Buraları da gözden kaçırmamanızı tavsiye ederim. Tabii şimdi sadece başvuru yapmakla kalmayın derim. Yani bunları yapılandırılmış bir şekilde, değil mi ya? İş aramak ciddi bir iştir. Bir mesaidir aslında bakıldığında. Yani not almak, takip etmek ve peşine düşmek de lazım. Yani hangi firmalara CV gönderdiniz? Hangi ilanlara başvurdunuz? Mutlaka not alın, durumlarını takip edin. Böyle çok karşı taraftaki kişileri baskı yapmamaya da dikkat ederek CV gönderdiğiniz kişileri ara ara hatırlatma yapabilirsiniz. Başvurduğunuz ilana size göre kendinizi çok uygun ise bu olmalı perspektifiyle baktığınız takdirde bir İK profesyonelini arayıp işe çok uygun olduğunuzu ve tanışmayı çok istediğinizi yine belki telefon kanalı uygun bir dille de belirtebilirsiniz.
Bunu yapmaya çekinen birçok insan var. Bunun farkındayım. Çekinmeyin, en fazla biz size döneceğiz derler veya telefona çıkmazlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz, emin olun. Bazen başvurular arasında CV'lerde kaybolabiliyor çünkü. Kendinizi bu yönde hatırlatmakta fayda var. Yine bu bekleme süresi diyeyim, başvurular yapıldı. İş arama sürecini sadece ilanlara başvuru yapıp oturup bekleyerek geçirmemekte. Yine gündeme getirmek istediğim bir başka başlık. Kendi alanınızla ilgili bu noktada gelişmeleri, gündemi, trendleri takip etmenizi tavsiye ederim. Hangi alanı kendinizce belirlediyseniz bu yönde kitaplar, makaleler okumak yine aklıma gelen tavsiyelerden. İmkanınız varsa çeşitli ücretli eğitimlere katılabilirsiniz. Gelişim programları, sertifika programları, yoksa ücretsiz eğitimleri dahil olmak yine mümkün. Kendi alanınızla ilgili gruplar varsa üye olup bunların aktivitelerine katılabilirsiniz. Gönüllü projelerde yer almaya çalışabilirsiniz. Eğer özellikle ben kendimce de YouTube kanalım haricinde 2,5 yıldır bir blog sahibim ve haftalık orada içerikler de üretmeye gayret ediyorum. Yani yazmanın gücüne inanan bir insan olarak yazma yeteneğiniz varsa ilgi duyduğunuz alana yönelik blog da yazabilirsiniz. Biraz böyle araştırmayla ilgili bir mindset'e sahipseniz anketler hazırlayıp, analiz edip yorumlayabilirsiniz. Yani tüm bu yaptıklarınızı aslında CV'nize yer verebilirsiniz. Yani bu katma değer de aslında sizin CV'nizde yer alabilir. Böylelikle tabiri caizse boş geçen süreyi kendi gelişiminiz için de etkin kullanmış olursunuz. Şu da bir gerçek, şu da bir gerçek. Motivasyonunuzu bu zaman dilimi içerisinde mümkün mertebe yüksek tutmaya gayret gösterin. Çünkü iş aramak zor bir süreç. Hepimizin başına geldi. Ara ara motivasyonu insanın düşebilir, ümitsizliğe kapılabilir. Ancak motivasyonunuzun düşmesine izin vermemelisiniz. Çünkü işsizlik durumunuz sonsuza kadar sürecek diye bir kaide yok. Elbet bir yerlerden kısmet çıkacaktır. Yani olumlu ve pozitif düşünmeye çalışmak, enerjiyi yüksek tutmak, mümkünse sizi pozitif destekleyecek kişilerle iletişim halinde kalmak, bunları yapabilirsiniz. Bir defa şu, her şey zihinde bitiyor. Yani growth mindset diyoruz. Bu yargılayan zihniyetten öğrenen, gelişen, büyüyen zihniyete gitmek önemli. Yani işsizliği kafanızda aşamayacağınız bir sorun haline getirmemelisiniz. Mutlaka size uygun iş bir yerlerde vardır diye düşünmek lazım. Özellikle öğrenim hayatını yakın zamanda tamamlayıp iş dünyasına giriş yapmak isteyen gençlerin bu tecrübe şartını nasıl aşabilirim sorusu hep gündemi meşgul ediyor biliyorsunuz. Bu şartı aşmak çok da kolay değil maalesef. Ben biraz gerçekçi davranacağım ama ancak imkansız da değil. Öncelikle bu noktada sizleri böyle yeni mezun istihdamı çerçevesinde yani maksimum 1-2 yıl deneyim isteyen ilanlara başvurmanızı ve bunları sıkı takip etmeniz gerekli. Başvurup tabii peşine düşmek, mutlaka insan kaynaklarına veya yetkili kişiye ulaşmak, kendinizi ön plana çıkarmaya çalışmanız gerekiyor. Yani ulaştığınızda da çok istekli ve gelişime açık olduğunuzu, mutlaka tanışmak istediğinizi ve işe çok çabuk adapte olabileceğinizi düzgün bir dille belirtmelisiniz. Yani sonuç alamazsanız gerekirse bir kez daha kendini hatırlatmalısınız. Tecrübesiz, bakın deneyimsiz olduğunuz bilinerek karşı taraftan davet edildiğiniz hiçbir mülakatı kendinizi iyi ifade edemediğiniz için veya ne istediğinizi bilemediğiniz için kaçırmamalısınız. Çok üzücü olur. Zaten kısıtlı olan tecrübesiz aday arayışında, iş dünyasında ne yazık ki kısıtlı. Bu tür fırsatları çok iyi kullanmak da önemli. Diyelim ki iş arama süreci uzadı. Ne yapılabilir bu noktada? Zamanı mümkün mertebe etkin kullanmalısınız. Çünkü her geçen gün sizin aleyhinize işliyor.
Siz de eminim ki uzun süre iş arayan statüsünde kalmak istemezsiniz. Ancak işsizlik süreleri uzadıkça ne yazık ki firmalar, şirketler, kurumlar bu kişide bir sorun var demek ki hiçbir şirket işe almamış bakış açısıyla yaklaşabiliyorlar. Bakın bunlar realite. O sebeple yani kanaatimce bu sürenin 6 ayı geçmemesini öneriyorum. Geçeceğini anladığınız anda da istediğiniz şartlar tam olarak oluşmasa bile gelen bir teklifi değerlendirmenizi öneririm. Emin olun, biraz sabır ve özveriyle ileride iyi ki katlanmışım diyeceksiniz bu kararınızla alakalı. Yeni mezun veya deneyimsiz kişi yetiştirmek firmalar, yöneticiler perspektifiyle özveri ve çaba gerektiren bir iş. Çoğu yönetici şirket bunu ne yazık ki pek göze alamıyor. Bunu da burada açık yürekli ifade edebilirim. Kendinizi daha başka nasıl farklılaştırabilirsiniz, ayrıştırabilirsiniz? <clears throat> Sadece CV veya özgeçmişle şansınızı denemektense bir video kaydı, biliyorsunuz bu kariyer.net profilinde veya LinkedIn'de de artık mümkün. Kısa bir video kaydı ile burada fark yaratmanız mümkün olabilir. Bir de fark yaratıcı başvuru yöntemlerini de gözden geçirmeniz burada dile getirmek isterim. İşte, örneğin yaratıcı bir CV formatı olabilir. O kurumun, şirketin belki o anda pazarda işte dikkatinizi çeken medyada bir soruna çözüm önerisiyle gitme olabilir. Dolayısıyla burada her türlü yaratıcılık sizin inisiyatifinizde. Biraz da LinkedIn profili ve sosyal medya kullanımı ile ilgili tavsiyelerde bulunmak da önemli olabilir. Özellikle hiçbir hedef pozisyon belirtmeden iş arama gönderisi paylaşmamanızı tavsiye ediyorum. Bu tür bir paylaşımın amacına ulaşması ancak şans eseri gerçekleşebilir. Yani hedef odaklı rolü orada belirtmeniz son derece önemli. Bir kişiyle şayet LinkedIn aracılığıyla diyalog geçecekseniz.
Yine kendi profilinizde LinkedIn'de isyan içerikli paylaşımlar yapmamanızı tavsiye ederim. Yani olumsuz algı yaratmamanızı. İşte örneğin zaman zaman görüyoruz. İşte yeni mezunlar nasıl deneyim kazanacak, tanıdığın yoksa iş de yok gibi bu tür cümlelere rastlamak mümkün. Bunlar sizi bir adım ileriye götürmez. Yine kişilere mesaj kutunuzdan direkt CV göndermenin de bir anlamı yok. Yani hedef bir pozisyon yoksa işe yaramıyor zaten. Ve çoğu şirkette biliyorsunuz bu kişisel verileri koruma kanunu sebebiyle değerlendirmeye dahi almıyorlar. Dijital çağdayız ve olumsuz dijital ayak izleri bırakmamak da son derece kritik. Yani gönderiler altında insanlarla böyle seviyesiz tartışmalara, polemiklere girmemek gibi. Yine LinkedIn profilinizle alakalı tabii birkaç aklıma gelen noktalardan bir tanesi de mesleki paylaşımların dışında çok böyle farklı içerikleri paylaşma, beğenme veya yorum yapma dan kaçınmak da yine burada dile getirmek istediğim bir başka nokta. İşte örneğin kedi videolarının altına aynı tatlıya yazmak gibi, bunlar biraz daha Instagram, Facebook gibi sosyal medya platformlarına daha uygun içerikler. İşte yine arada dikkatimizi çekiyor çok alakasız profil fotoğrafları. İşte böyle düğün gününden veya fiyakalı bir arabanın önünde çekilmiş bir resim kullanan insanlar oluyor. Bu da son derece yersiz. Profilinizdeki alanları çok boş bırakmamaya ve çok yüzeysel bilgiler ile yetinmemeye de özen gösterin. Mümkün mertebe profili komple ve tam bir şekilde beslemeniz, güncel tutmanız yine dikkat çekmek açısından önemli. Bir de böyle hedef sektör ve alanlarda çalışan kişiler dışında da rastgele bağlantı eklemek de çok anlamlı olmayabiliyor. Bu noktada yani nitelikli bağlantı ve bağ kurma perspektifiyle hareket etmenizi öneriyorum. Son olarak da sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, buna da biraz şahit oluyorum. Sadece bir şirketin web sitesini incelemek yeterli değil. Biraz daha hedeflediğiniz Çalışmayı arzu ettiğiniz, gönlünüzden geçen o firmanın, o kurumun derinlemesine bir araştırma yapmak da önemli. Yani şirketin varsa LinkedIn ve diğer tüm sosyal medya hesaplarının paylaşımlarını gözden geçirmek, ürünleri nelerdir, satış kanalları nasıl, hangi lokasyonlarda faaliyet gösteriyorlar, işte o sektördeki rekabet halinde oldukları firmalar hangileri ve neler yapıyorlar, şirket hakkında yakın zamanda medyada çıkmış haberler neler, yine şirketin bulunduğu sektöre dair yeni gelişmeler neler, biliyorsunuz bu anlatsın.com gibi platformlarda şirket çalışanlarının verdiği röportajlar var. Bunları izlemek yararlı olabilir. LinkedIn'de çalışan profilleri nasıl göz gezdirebilirsiniz. <clears throat> Eğer mülakata davet edildiyseniz, görüşeceğiniz kişilerin isimlerini biliyorsanız onların profilleri ve paylaşımlarına bakabilirsiniz. Bir şirketin emin olun dijital ayak izleri sınırsız. Burada Google'de, Ekşi Sözlük'te, Glassdoor gibi platformlarda araştırabilirsiniz. Şirket kültürü hakkında bir nevi bilgiler, verilere erişiminiz mümkün olabilir. Evet. Bugün sizlere başvuru tüyolarını gündeme getirmek istedim. Mülakata giden yol öncesinde başvuru adımında ne kadar inceleyip sık dokursanız, hedef odaklı ilerlerseniz, hazırlıklı davranırsanız o kadar başarı şansınız artar. Sizlere de bu iş alım sürecinde başarılar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Şimdiden hepinize keyifli bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.